Selam. Ben Can'ın telefonu. Bugün onun değil benim bir günümü izleyeceksiniz.
John, we're going to show you a man actually talking to a computer in a way far different than it's ever been possible to do before.
Birazcık baş döndüren, birazcık mide bulandıran günüme hoş geldiniz. Bakın ne zulümler, neler geliyor bütün gün başıma. Hayır, yine cepteyiz. Neyse, Allah'tan çıktık. Evet, gün böyle. Paşam tabii şimdi kahve alacak.
Double espresso shot'ım var benim.
Kahvesini bekleyelim. Kahve almaya geçtim, alalım ama Hanzo'ya bakar mısınız ya? Kaç bin liralık cihazın üzerine kahve bardağını koyuyor. Böyle bir saçmalık yok. Tabii tasam ben çekmediğim zaman da bitmiyor. Metro da kullanmaya devam ediyor. Neymiş efendim? Paşam not alıyormuş. Al bakalım Can. Değil mi sanıyorsunuz şimdi şirkete girdiği zaman hani işi olacağı için ben rahatım. <laughs> Yanıldınız. Hayır. Asla. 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 Şirkete girdiğimizde de devam ediyor.
When you have certain experiences, you respond with various emotions.
Tabii makyaja giderken üzerime bir kahve daha konuyor.
Then, as we grow up, many everyday things and social situations become associated with these primary stimuli, partly by a process called conditioning.
Tam bir Hanzo ya. Tam bir Hanzo. Hayır, ben senin makyajını izlemek zorunda mıyım arkadaşım? Bu nedir böyle ya? Hadi bunu da geçtim.
And so many things and people cause us to respond emotionally.
Hayır, kedilerle muhataplık nedir? Bak adam nasıl tekmeliyor beni ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Videoya kaldığımız yerden devam ediyor olacağız.
Her şey bitti sanıyorum. Yayındayım.
But emotions aren't controlled.
Rahat edeceğim diyorum. 1,5 saat kafam rahat. Ama hayır. Yayında da devam ediyor zulmü. Asla işim bitmiyor. Ta ki Can uyuyana kadar. Dostlar, benim de bir günüm böyle geçiyor. Asla bitmeyen, şarjım bitti mi şarja takıldığım, mide bulandırıcı, baş döndürücü ve asla işinizin bitmediği bir gün böyle geçiyor. Vloglarım devam edecek. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like etmeyi unutmayın. Bu da ne demekse artık herkes söylüyor. Neyse babalar, kendinize iyi bakın. Bye bye.
He will begin to investigate ideas.